Antandros mezarlık alanına giriyoruz. Görüyorsunuz, burası mezarlıkları. Bugün tarihi Antandros gezimizi yaptık. Yine dostlarımızla. Evet, şöyle bir Antandros görüntüsü yaratalım. Bunlar da mezar kapakları.
Hocam oranın toprak olması olabilir.
Evet, he? Burası çok derin ya.
Bak burada toprak.
Burası hiç mezara da benzemiyor.
Hiç mezarlığa da benzemiyor.
Ama burası aşağısı mezar ama kapakları var, biliyor musun? Çok şey ya.
Ama ev gibi hep. Yok o mezarlığa.
Evet, evet, çok enteresan şey var ya.
Bu da mezar?
Burada. Vallahi kapak herhalde onlar. Evet, gerçekten Antandros büyük bir kent. Ve öyle çalışmalar şu anda durdurulmuş. Ege Üniversitesi şu anda Turizm Bakanlığı'na devri bekleniyor.
Bunlar da mezar çekimi.
Evet hocam, bu da mezarlar. Yine üstte var. Bunlar kapakları. Evet, şöyle görüyorsunuz.